Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Gaffar, Ya Gafur, Ya Gani adıyla geliyorum size. Sizi Rabbimin Ya Selam adıyla selamlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi güneşli bir Kuşadası'ndan sizlere sesleniyorum. Müsaadenizle oturuyorum. Değerli takipçilerim, kahvenizi alın gelin, hem güzel bir pazar sohbeti yapalım, hem güneşlerin, nurların evlerinize girmesine vesile olalım. Günlerden beri e, bir çocuk davasıdır. YouTube'da kıyamet koparılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kendi üstlerine vazife olmayan, göya bir anneyi korudukları, YouTube'la uzaktan yakından ilgisi olmayan. Biz bugüne kadar ne yaptık değerli takipçilerim? YouTube'la ilgili problemleri YouTube'dakileri ortaya koyduk. Kalkıp da bambaşka birilerinin davasını burada savunmaya getirmedik. Çok saçma. Tabii bunun dibinde başka şeyler var. Günlerden beri genç bir ailenin başında boza pişiriliyor. Şimdi bunu ben birinin yaptırdığını diye düşünürken dediler ki yok, yeni gelin eski geline yaptırıyor falan. Ee, daha doğrusu eski eşte yaptırıyor diye. Onları ben bilemem. Yaptırıyorlarsa Allah herkesin hesabını keser. Şimdi anne, evet anne çok kutsal bir olay. Hepimiz birer anneyiz. Hep öyle giriliyor konuya. Hepimiz birer anneyiz. Hepimizin bir veya daha fazla çocukları var. Yerden göğe kadar katılıyorum. Annelik her zaman çok başka bir şey. Ama anne olursa, aslında ben çok başka bir mevzuya geleceğim, hiç inanamayacaksınız. Tabii ki anne olursa. Çünkü anne demek evladı için yaşamak demek. Anne demek bütün e, kanını, canını çocuğuna vermek demek. Anne demek bir lokmanın yarısını çocuğuna yedirmek demek. Anne demek karşılıksız çocuklarını sevmek, büyütmek, bakmak demek. Onları eğitmek, topluma yararlı insan olarak getirmek demek. Bunların hepsinde bir beis yok. Kahvemizden içelim.
Ama, ama tabii ki bu olay o kadar çok büyütüldü ki sebebi aslında bakın çocuk mocuk davası değil. Anne kutsallığı davası da değil. Bir de öyle yarım yamalak öğrenmişler ki efendim kamu davası olur daha fazla daha. Hayır. YouTube parası olur size daha fazla daha fazla alevlendirirsiniz. Kamu davası böyle olmuyor. Bir dava açarsınız, o kamuyu da ilgilendirir. Siz vazgeçseniz bile o kamu davası olur. Şimdi bu çocukların e, olayını işleyen kadın o kadar cahil ki arkadaşlar. Hem cahil hem cühela hem yani e, insanların ben e, hani görüntüleriyle ilgili biliyorsunuz pek konuşmam. E, hem cahil hem cühela hem e, kompleks sahibi, aşağılık duygusuna sahip, hiçbir şeyi elde edememiş hayatında bir zavallı. E, şimdi şey yapmış böyle e, matematik yapmış. Daha fazla YouTuber'ın tarafında olayım, daha fazla abonesi olan YouTuber'ın tarafında olayım ki yüzde olarak bana yüzde on bile gelse bu eğer e, Sevilay Hanım'ın YouTuber şeyi e, abonesi daha fazla olsaydı o zaman onun tarafını tutardı inanın. Neyse. Ve böylece böylece başladılar bu genç çiftin başında bozayı pişirmeye. Anne, anne, anne. Yatıyorlar anne, kalkıyorlar anne. Hanımefendi, siz çok insanlara hakaret edebilecek kadar kaba, çok terbiyesiz, çok amiyane, çok yalancı, çok iftiracı. İnsanlar bir şey anlattığı zaman yok o öyle değildir, böyledir diyecek kadar basit bir insansınız bir kere. Bunu herkes görüyor. Sizin tarafınızda olanlar olabilir. Bu hiçbir şeyi ifade etmez. Siz madem bu kadar anne kutsaldı, kendi annenizi bakım evinde bıraktınız mı, bırakmadınız mı? Anneden bahsediyoruz. Bakın baba bile değil. Anneden bahsediyoruz. Siz önce kendi annenize ne yaptığınıza bir bakacaksınız. Siz annenizi bakım evinde bıraktınız mı? Anneniz bakım evinde öldü mü, ölmedi mi? Hani anne çok kutsal ya, e o sizi bir de doğuran. Hani evladı bırakın, evlat anneye hainlik yapar bazen, e, efendim e, iyi çocuk vardır, hani Allah iyi evlat versin derler ya, siz onu bırakın. Sizi doğurandan bahsediyoruz, yani anneden. Hani şu en kutsal anne var ya, Şimdi tabii ki bakım evine götürebilir insanlar annelerini. Bakmak istemez, yük olsun istemez. Efendim onu bahane eder, bunu bahane ederler. Götürürler, bırakırlar. Anlayabiliyorum. Ama siz bu kadar anne kutsal derken bunu yaparsanız sizi hiç anlayamıyorum ben mesela. Hı? Siz cevap verin. Şimdi siz bambaşka yere geçeceksiniz. Şimdi bana hakaret etmeyin. Sizin edeceğiniz bir hakaret kalmadı ki bana. Kalsa da fark etmez. Sizin ruhi durumunuz iyi olmadığı için kimse sizi kale almaz. Anlatabiliyor muyum? Siz bana yükseleceğinize, el alemin çocuklarına sahip çıkacağınıza önce kendi annenize çıksaydınız sahip de bir örnek olsaydınız topluma. Ah annesini ne kadar zaman baktı. Ah annesini sırtında taşıdı. Ah annesi için saçını süpürge etti deselerdi de sizi alnınızdan öpseydi insanlar. Kalkmışsınız şimdi. O anne, anne davası. Ya size bu kadar şeyi söylediler. Siz hangi anneyi daha savunuyorsunuz? Siz kendi annenizi savunamamışsınız. Siz kendi annenizi bakamamışsınız. Siz kendi annenizi atmışsınız. Değerli takipçilerim, düşünebiliyor musunuz? Evlatlarınız siz yaşlandığınız zaman çocuklarıyla, çoluklarıyla eğlenirken sizi bir bakım evine koysunlar. Bunu düşünebiliyor musunuz siz? Hı? Şimdi kalkmış millete ahkam kesiyor. Annelik bu kadar kutsal. Ya siz annenizi bırakmışsınız ya. Bu kadar kutsal olan bir varlığı bırakmışsınız. Geçiyorsunuz. Herkese akıl veriyorsunuz. Hanımefendi, herkese akıl vereceğinize siz dönün de kendi yaptıklarınıza bakın. Siz benim ailemle, kardeşimle, çoluğumla, çocuğumla, kedimle uğraşacağınıza bir dönün de ne herzeler yemişsiniz onlara bakın. Bir de utanmadan Türk ismini atmışsınız, İngiliz ismim var diye geziyorsunuz ortalıkta. Ne yazık. Kendi Türklüğünü bırakan. Ne yazık. Ne yazık. Kendine lakap takan. Yabancı isim olduğu için söylüyorum. Yoksa insanlar isimlerini değiştirerek YouTube'larda program yapabilirler. Bir sanatçı kitabını başka bir isimle yazabilir. Bir sanatçı başka bir isim alarak e, film çevirebilir. Ama bir Cüneyt Arkın ben Johnny'yim diye çıkmadı ortaya. Ben George'um, George Arkın'ım diye çıkmadı oraya. Allah rahmet eylesin, büyük sanatçı, dünya yakışıklısı, efendi insan değil mi? Çıkmadı oraya değil mi? Ha? Siz?
Bir şeyim var diyorum. Kadın çıkıyor. E biz bizim yok mu? E bir şey çalıştım diyorum. E biz saman mı çırptık diyor. E diyoruz şunumuz var. E bizim şöyle bir de kiracı diyor. <laughs> Ya ne kadar zavallısınız siz ya. Bir de kalktığınızda milleti toplamaya çalışıyorsunuz. Efendim kamu davasının ne olduğunu bile bilmiyorsunuz siz. Ay insanlar cahil olabilirler. Hay onu da kabul ettim de artık. Sizin gibi hem cahil olup hem cühela olanı hiç görmedim. Gece gündüz yayın yapıyorsunuz ya. Şuradan aşağısı belli değil. Şuradan aşağısı belli değil. Çok enteresan bir şey. Şuradan aşağısı belli olmayan bir kadın annelik adına şey veriyor. Ya siz kendi çocuğunuza, torunlarınıza bakın ya. Ha? Sizin çocuğunuz feriştah mı oldu mesela? Ha? Nerenin valisi de nerenin cumhurbaşkanı? Bir söyleyin bakayım siz. Bu nedir ya? Ne ayıp bir şeydir el alemin çocuklarını, el alemin e, şeyleri size mi kaldı? Siz, bir daha söylüyorum, sizin anneniz bakım evinde öldü mü, ölmedi mi? Siz annenizi bakım evine attınız mı, atmadınız mı? Madem anne bu kadar kutsal bir varlıktı, siz annenize ne yaptınız? Siz annenize ne yaptınız? Hı? Şef olmayan şef. Zavallı. Hı? Zavallı. Bir de beni kritize ediyor kalkmış. Bir de benim İngilizcemle ilgili konuşuyor kalkmış. Zavallı acuze. Sen de kişilik olsa millet saçını konuştuğu zaman saçını boyamazsın. Sen de kişilik olsa millet giyin dediği zaman giyinmezsin. Sen de kişilik olsa hiç tanımadığın genç insanlara yaşlı başlı halin, kendinde bu kadar büyük bir varken el alemin anneliğini burada onore etmeye çalışmazsın. Sen kendi olduğun evlatlığa bak. Nasıl bir evlatmışsın? Annene yaptığın duruma bak. Sonra da geç millete ahkam kes ya. Gençler bunu böyle anlatamadılar tabii ki sana, değil mi? Gençler nereye? Annesi bakım evinde ölmüş deyip geçtiler. Bunu böyle söyleyemediler çünkü gençler. Çünkü onlar sizin kıskandığınız gençler.
Yani bir değerli takipçim, ben Karadul başlığında bir vlog çektiğim için e, demiş ki e, biz de boşandık duluz veyahut da işte kocamız öldü duluz veya her neyse o kadarını hatırımda tutamadım. Biz Karadul muyuz? Hayır değerli takipçim Meryem Hanım. Karadul başka şeylere söyleniyor. Oraya da yazdım zaten. Onun için en ufak şeyde lütfen her şeyi kendinize yontmayınız. Burada başka bir mücadele veriliyor. Burada bir şeyler anlatılmak isteniyor. Hepimizin hayatından kesitler olabilir. Hepimizin hataları, iyilikleri, sevapları olabilir. Bunu her şeyi kendinize çekmeyin. Bir düşünün, anlatmak isteyen neyi kime anlatıyor? Ben herkesi kişisine göre anlatırım. Her olayı. Ona bir başka, buna bir başka yoldan anlatırım. Herkesin bir kapasitesi vardır, anlama kapasitesi. Herkesin bir anlama lisanı vardır. Ondan dolayı ben bugün size bu vlogu çekmek istedim. Evet, İngiliz olmayan İngiliz. Söyle bakalım anneni madem bu kadar kutsal görüyorsunuz, anneliği. Neden anneniz orada öldü? Neden orada bıraktınız el alemin? Onu itti mi, dürttü mü? Onu örseledi mi? O kadın neler hissetti? Bunları anlatın bakalım, dinleyelim biz. Hı? Benim kardeşimle, oyumla, buyumla konuşacağınıza bunları anlatın da biz bir dinleyelim. Siz çok güzel. Hani böyle arada yükseliyorsunuz, sinirler. Sinirleniyormuş beni görünce. E bu kadar kıskanç olmazsan sinirlenmezsin. Bu kadar kıskanç olma. Bu kadar taklit etme. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakayım şimdi. Yürü yaylan da millet görsün. Değerli takipçilerim, bu güzel pazar gününden, bu güzel kuş adasından sizlere Yüce Rabbimin nurunu, selamını, muhabbetini getirdim kabul ederseniz. Sizleri çok seviyorum. Sizler benim başımın tacısınız. Her ne derdiniz varsa Yüce Rabbim sizi o dertlerinizi bertaraf etsin. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakınız.